Merhaba değerli izleyenler, özel röportaj serilerimize devam ediyoruz. Bugün OAKA'dan, Atina'dan sizlere sesleniyoruz. Panathinaikos forması giyen milli oyuncumuz Cedi Osman'la beraberiz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Cedi?
Teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle röportaj teklifimizi kabul ettiğin için çok çok teşekkür ederiz.
Ne demek.
İnanılmaz bir parkedeyiz, inanılmaz bir salondayız. Sen bu salonda birçok kez forma giydin, maça çıktın. Buraya ilk geldiğinde ne hissettin?
Yani, e, sonuçta şimdi bu yeni salonda aslında bizim de ilk, e, bir antrenmanımız olacak bugün.
Hı hı.
O yüzden gerçekten çok güzel görünüyor. Daha önceki halinde tabii ki de çok oynadım ama, e, bu yeni haliyle, e, herkes ilk kez, e, sahada olacak, e, yarınki maçta. O yüzden herkes eminim ki çok heyecanlıdır.
Ee, Avrupa'ya geri döndün. Bir uzun süre bir N B A kar- kariyerin vardı ve Avrupa'ya geri dönüşün çok hızlı gerçekleşti. Ee, çok hızlı bir transfer sürecinden bahsediliyor. Hatta bir gece operasyonu deniyor buna. Ee, bu süreci bir de senden dinleyebilir miyiz?
E, tabii aslında ben, e, N B A tekliflerini son ana kadar bekledim. E, ve bir yerden sonra artık, e, daha fazla bekleyemeyeceğimi fark ettim. Ve o sıra zaten bir yandan N B A tekliflerini beklerken bir yanda Ergin abiyle sürekli bir iletişim halindeydik.
Hı hı.
E, o yüzden de, e, bu süreci böyle bu şekilde Ergin abiyle beraber ilerlettik yani konuşarak. Çok, e, zor bir, e, tercih olmadı benim için açıkçası.
Peki N B A'de geçirdiğin yıllara şöyle bir baktığında karakterine, basketboluna nasıl bir etkiyle Avrupa'ya geri döndün?
Ya tabii ki bir kere, e, yedi senenin sonunda, e, gerçekten hani çok, çok güzel zamanlar yaşadım orada. Yani her sene benim için farklı bir, e, tecrübe oldu. E, o yüzden de oradaki bütün, e, yedi sene için geçirdiğim bütün seneler için orada gerçekten, e, hem Cleveland tarafına hem de San Antonio tarafına minnettarım. Çünkü benim için özellikle de Cleveland tarafına yani altı sene boyunca, e, oranın oyuncusu olmak ve, e, yani gerçekten çok saygı duydular bana.
Hı hı.
Beni orada çok sevdiler. O yüzden benim için orası hep, e, kalbimin ayrı bir yerinde olacaktır. E, ama şu anda, e, Avrupa'dayım. E, odak noktam burası.
Hı hı.
Burada olduğum için de çok mutluyum.
Evet.
Euroleague'i de özlemiştim. O yüzden, e, dediğim gibi burada olduğum için mutluyum.
Aslında Avrupa'ya dönmek biraz daha fazla senin de kendi isteğindi. Peki N B A performansını değerlendirecek olsan buraya döndüğünde bu sene nasıl bir Cedi izleyeceğiz? Performans değerlendirmesi yapacak olsak.
Ya şimdi tabii ki yani Euroleague ve N B A arasında, e, bir kere oynanan basketbol anlamında çok fark var.
Büyük farklar var.
E, o yüzden tabii ki de Biraz zamana ihtiyacım var. Yani tekrardan EuroLeague basketboluna, e, alışmak için biraz zamana ihtiyacım var ama tabii zamanla, e, daha iyi olacaktır bu.
Hı hı.
E, yani sonuçta evet, yani yazın işte milli takımlara, e, katılıyoruz. Orada oynanan basketbol hani EuroLeague'le aynı ama sonuçta şimdi yedi sene boyunca hani N B A basketbolu oynadıktan sonra gelip bir anda EuroLeague basketboluna adapte olmak, e, kolay değil ama zamanla tabii o da olacaktır.
Aslında bu alışma sürecinde belki de Ergin Ataman'la çok uzun zaman boyunca beraber çalışmak sana fayda sağlayacak mı? Yeniden Ergin Ataman'la birlikte olmak nasıl bir duygu?
Ya tabii ki çok güzel. iki bin on dörtten beri, e, çalıştığım bir antrenörüm aslında Ergin abi. Yani o yüzden, e, kendimi o anlamda rahat hissediyorum. Oynattığı takımlarında oynattığı sistemi bildiğim için de, e, hem de yani aramızdaki samimiyetten dolayı açıkçası zor bir tercih olmadı burası benim için.
Peki biraz da milli takıma değinmek istiyorum ben. Biliyorsun ki bu sene N B A'den tekrar, e, Avrupa'ya dönen üç önemli oyuncumuz var seninle birlikte ve pencerelerde de belki de sizleri yeniden göreceğiz ve daha güçlü bir kadroyla milli takıma devam edeceğiz diyebilir miyiz? Neler düşünüyorsun milli takım için?
Ya tabii ki sonuçta, e, burada olmamız bence milli takım açısından da çok, e, önemli olacaktır. Normalde sadece yazın gelebiliyorduk ama şu anda burada olduğumuz için, e, o pencerelere katılma şansımız da olacak.
Hı hı.
Yani o yüzden bence milli takım açısından çok, e, güzel olacaktır.
Peki, e, bir hedef belirleyebildiniz mi ya da bir hedef sen de söyleyebilir misin önümüzdeki dönem için?
Yani önümüzdeki dönem için, yani önümüzde Avrupa Şampiyonası var.
Evet.
E, o yüzden eminim ki, e, herkesin başta, başta Ergin abinin olmak üzere sonra da, e, takımın tek bir hedefi var. O da madalya kazanmak.
O da madalya kazanmak. Bizler de önümüzdeki pencereler için gerçekten çok heyecanlıyız. Hepinizin performansını yakından izleyeceğiz ve takip edeceğiz. Ee, tekrardan hoş geldin Avrupa'ya.
Teşekkür.
Seni görmek, seninle sohbet etmek çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlerle de öyle. Sağ olun.
Başarılı bir sezon diliyoruz. Vakit ayırdığın için teşekkürler.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Cedi Osman'la birlikteydik efendim. Yeniden görüşeceğiz. Merhaba değerli izleyenler. Özel röportaj serilerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere OAKA'dan, Atina'dan sesleniyoruz. Panathinaikos forması giyen milli oyuncumuz Ömer Faruk Yurtseven'le birlikteyiz. Merhaba, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, iyiyim. Siz de iyisiniz umarım.
Her şey yolunda mı?
Yolunda çalışmaya devam ediyoruz işte. Daha yeni yoldan geldik. E, Kariditis diye bir takım.
Hoş geldiniz.
Evet evet. Sağ olun.
Ee, tekrardan da Avrupa'ya hoş geldin. OAKA'dayız ve burada önemli bir değişiklik var. Önemli bir teknolojik altyapıyla birlikte L E D bir parke var. Bu salona ilk girdiğinde ne hissettin?
Ya bir yandan dolu olduğunu düşündüm. Çok eğlenceli geldi. Bir yandan da anlamadım nasıl hani ekran olduğu zaman nasıl tutacak. Hani koştuğumuz zaman nasıl kaymayacağız vesaire onları düşündüm ama bir yandan da çok güzel gözüktüğünü düşündüm. Çünkü simsiyah. O ekranı kapattıklarında özellikle simsiyah oluyor her taraf. Çok havalı duruyor yani. Ama hani her taraf siyah ve yeşil olduğu için Hani o iki tane renkte kalması her şeyin çok güzel olmuş bence bütün arena. Ee, imkanı olan hani izleyebilirse, gelebilirse çok güzel yani.
Aslında bu yeniliğin yanı sıra sende de önemli bir yenilik var. Çünkü uzun e, yılların ardından, N B A kariyerinin ardından Avrupa'ya dönüş var. Nasıl hissediyorsun?
İyiyim, heyecanlıyım hani her şeyden daha çok ve bence o heyecanı korumak çok önemli. Özellikle hani bu önemli maçlarda vesaire bir ekstra bir enerji veriyor sana ama hedefler de aynı anda daha büyük. Ee, özellikle bu şampiyon takıma geldiğim için hani bir daha bir şampiyonluk kazanma hedefi e, büyük bir hedef. Yeterince çalışıyorum o yönde. Takım olarak da çalışıyoruz. Herkes o hedefin farkında, peşinde. O yüzden çok güzel bir enerji var, çok güzel bir e, birliktelik var yani.
Biraz transfer sürecinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu süreçte Sarp Ataman'ın da çok önemli bir etkisi olduğunu hepimiz duyduk ve Sarp Ataman'ın sana bir mesajı var.
Evet.
Dün kendisiyle biraz röportaj yaptık ve dedi ki, Ömer abi ne olur yüzümü kara çıkartma. Nasıl geçti bu transfer süreci?
Hani Sarp'ın da tabii ki şeyi, e, enerjisi çok büyük o oynadığı rol. Hani onun isteği e, bence her açıdan yansıdı. Ama hani o ne denir? O ve farklı farklı şeylerin bir araya gelmesiyle olan bir şey. Benim de yani buraya gelmeyi istemem dahil olarak Ergin Hoca'nın da beni istemesi, takımın da beni istemesi vesaire.
Hı hı.
Tabii ki bunların hepsi bir araya koyunca da hani şu an olan sonuç meydana geldi.
Senin de Sarp'a özel bir mesajın var mı?
Hani şu ana kadar bir yandan da hani e, bence çok önemli. Hani şu an farklı bir ülkedeyiz sonuçta. Yani işte Cedi olsun, Sarp olsun, Ergin abi olsun, Cenk abi olsun, onların hepsinin e, hani verdiği destek, hani Sarp'ı bile görmek, her gün o güler yüzünü görmek e, çok e, yardımcı oluyor yani.
Peki biraz da N B A kariyerinden bahsedecek olsak, bu sene e, nasıl bir Ömer Faruk izleyeceğiz? N B A'de nasıl bir Ömer Faruk vardı?
Hani N B A'de bence oynadığım sürelerde yeterince katkıda bulunduğumu düşünüyordum.
Hı hı.
Her zaman da üstüne koymaya çalıştım. Hani bu izleyenler de e, umarım görebilmişlerdir ama burada rolümün de daha çok büyüyeceğini düşünüyorum. Alacağım sürelerin büyümesiyle ve hani bunun sürekli olarak devam etmesiyle. Çünkü hiçbir zaman e, N B A'de hani böyle belki yirmi beş maçtan daha uzun bir süre yirmi dakikanın üzerinde oynamadım. Ve onun s-, verdiği o ne denir, o ivme apayrı bir seviyeye çıkıyor oynadıkça. Oyun gittikçe yavaşlıyor gözlerinin önünde.
Hı.
Hani screen'i yapan kişinin boş olup olmayacağını, o yardımın gelip gelmeyeceğini, onu köşeye atıp atmaman gerektiğini belki nokta beş saniyedeyken nokta iki saniyede çözebiliyorsun. O hızlanma olduğu zaman da ayrı bir, e, şey açılıyor, ayrı bir sayfa açılıyor oyunda. E, onu bir daha deneyimlemek istiyorum yani. Onu deneyimlemeyeli uzun süre oldu. Miami'de hani ona başlamıştım. O da hani yarıda kaldı. E, Utah'ta da bir süre başlar gibi oldum. Yine işte, e, kontrol edemediğim şeyler olduğu için, e, burada umarım, e, o ivmeyi yakalayıp bu takıma da kazan-, kazanmalarına yardımcı olacağım.
Aslında merak ettiğimiz bir şey daha var. N B A'de sakatlanan as oyuncuların tekrardan, e, parkeye döndüğü zaman daha süre aldıklarını görüyorduk. Bu senin psikolojini kötü anlamda etkiledi mi?
Evet.
Sürelerden de bahsetmişken sen.
Ya, psikolojiyi etkiliyor kesinlikle. Hani kötü olmaması için her şeyi yaptım ama tabii ki hani pozitif bir etkisi oldu diyemem.
Hı hı.
Eee, çünkü herkes ister. İşte o N B A sahasında kırk sekiz dakikanın oynayabileceğim potansiyel kırk sekiz dakikanın kırkını oynayayım, otuz beşini oynayayım, hadi yirmisini oynayayım. Ama bunlar gelmeyince de hani düşmesi çok kolay. Ben o enerjiyi daha çok çalışmaya verdim.
Hı hı.
O da yardımcı oldu bana ama tabii ki, e, negatif bir, e, etkisi oluyor.
Bu sezon daha farklı şeyler izleyeceğiz muhakkak. Bu sezona dönünce, e, farklı bir rekabette izleyeceğimizi düşünüyoruz. Çünkü geçtiğimiz seneye baktığımızda en iyi pivotlardan biri olan Lessor'la birlikte burada bir, e, forma yarışı içinde olacaksınız belki de.
Hı hı.
E, bu seni korkutuyor mu? Bu sana nasıl bir hissiyat veriyor?
Yok, hani bence çok iyi bir şey çünkü idmanla birbirimizi hani ittirme, birbirimizi daha iyileştirme şansımız oluyor ki şu ana kadar da olan bu. Hani, e, onun başladığı maçlarda benim işte gelip ondan daha iyi oynamaya çalışma hırsım oluyor. Bu bence kesinlikle yardımcı oluyor veya işte hani o da iyi, iyi başlayamadıysa tamam artık hani benim bu, hani bu açıdan işte oynadığım rol açısından takıma yardımcı olmam gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bence hani o forma rekabeti vesaire, e, sadece yardımcı olacak bir şey. E, çünkü ikimiz de hani o hedefin farkında olan insanlarız diye düşünüyorum.
Aynı hedefin ardından.
O şampiyonluk hedefinin tabii ki kazan-, o kazanma hissinin, hırsının. O yüzden bence sadece yardımı olur. Ee, birbirimizi hani geliştirmek üzerine kullandığımız sürece bu enerjiyi.
Aslında sezon başlayalı çok kısa bir süre oldu. Hazırlık sürecini de eklediğimizde çok uzun yıl, e, uzun aylardan bahsedemeyiz. Peki bu geçen süre içerisinde takımda hissettiğin arkadaşlık, e, takımdaki o enerji, ruh nasıl? E, bulunduğun yerden şu an memnunsun diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle. Hani takımın böyle yüzde yüz kaynaşması için bence zaten yeterince zaman olmadı ve bir yandan da belki tabii hani bir yirmi gün mü otuz gün süresinde on iki tane veya on dört tane falan maç oynadık diye biliyorum.
Çok da yoğun geçen süreçler.
Tam olarak şey yapmadım, hani matematiğini yapmadım ama o sürenin içinde de hani sahada olduğun sürede vesaire dinlendiğin sürede hani sürekli birbirini gördüğün için belki ailenden daha çok gördüğün için ki belki bile değil kesinlikle ailenden daha fazla gördüğün için eee, tabii ki o bağlar çok daha hızlı kaynaşıyor ama anca hani zamanla hani bilemiyorsun bu arkadaşlığın yüzde yüzü nedir bilemiyorsun zaman geçmedikçe ama herkesin burada karakteri iyi olduğu için hani Sadece, e, o hırsın, sahadaki rekabetin, o eğlencenin tadını çıkarmak kalıyor.
Kesinlikle. Mutlusun. Biraz da röportajımızın sonunda aslında konuşmak istediğimiz şey milli takım. Seninle birlikte Cedi'nin, Furkan'ın Avrupa'ya yeniden dönüşü ve milli takımda aslında sizi daha fazla göreceğimiz anlamına da geliyor.
Hı hı.
Önümüzde önemli pencereler de var.
Evet.
Milli takıma yeniden daha aktif olarak devam etmek nasıl bir duygu? Ee, aslında merak ettiğim hedef, hedefiniz ne?
Ya bence herkesin hedefi şu an kazanmak. Şu ana kadar hani, e, çok büyük bir şey kazanamadığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
E, ve bence bunun, e, en büyük belki yardımcısı olacak şey üçümüzün de burada olması. Hani o pencereler dönemlerinde birlikte oynayacak olmamız.
Evet, önemli bir yenilik.
Bunun yazın olacak, işte Avrupa Şampiyonası'na yansıyacak olması vesaire ama dediğim gibi hani hepimizin burada olması, o birlikteliği, o kimyayı çözebilmemiz, hani ekol ülkelere baktığımız zaman işte birlikte oynayan insanlar, oyuncular, e, yavaş yavaş o ivmeyi kazanıyorlar, o kimyayı ne denir? Hani ilerletiyorlar zamanla ve bizim de burada yapacağımız belki önemli şeylerden biri bu.
Hı hı. Milli takımda Ergin Ataman'la birlikte tüm sezon boyunca Panathinaikos'ta Ergin Ataman'la birlikte olacaksın. Hı hı. Yeniden Ergin Ataman'ın çatısı altında olmak peki nasıl bir duygu?
İyi, hani bir yandan da dediğin gibi, e, milli takımlardan bildiğim bir koç olduğu için hani setlere alışması, düzene alışması vesaire bunlar çok daha kolay bir şekilde oldu. E, o yüzden de hani onun rahatlığı da ayrı bir hız katıyor bütün kat, hani hız katıyor.
Konfor.
Hani bence konfor, e, yok hani bizim yaptığımız işin içinde. Hani ne olursa olsun hayatımızın yedi yirmi dörtü bunun, e, bilincinde olarak yaptığımız bir şey bu iş. E, o yüzden bence hani daha çok o alışma hızı olsun, belki işte farklı seviyelerini, farklı boyutlarını görmek, hangi savunmaya hangi ofensin daha iyi olacağını, hangi ofense hangi savunmanın daha iyi olacağını, e, Ergin Hoca'nın işte ne istediğini, e, daha çok hani anlayabilmek.
Hı hı.
Çünkü milli takımlar dönemi ne kadar verimli olsa da kısa bir dönem. Hani bütün sezonu birlikte geçirecek olmak, milli takımı da beraber geçir-, geç-, hani geçirecek olmak bence hani onu anlamamız açısından, benle Cedi hakkında bahsediyorum tabii.
Evet.
Ee, bence çok yardımcı olacak bize yani.
Ömer, çok çok teşekkür ederiz vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün ilk antrenmanınıza çıkacaksınız L E D Parke'de. Bunun da heyecanını tahmin edebiliyorum. Ee, başarılı bir sezon diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Ömer Faruk'la birlikteydik. Teşekkür ederiz.